Merhaba sayın seyirciler. Bugün yüz on aboneye özel Kudüs serisine başlıyoruz. Konu çok uzun olduğu için birkaç bölümde anlatacağım. Bugünkü konumuzda Kudüs'ün üç büyük dindeki önemini anlatacağım. İlk sorumuz. Yahudiler için Kudüs'ün önemi nedir? Yahudilere birçok peygamber gönderilmiştir. Kudüs birçok dini mekana sahiptir. Peygamber olarak İbrahim, İsmail, Davut ve birçoğu gelmiştir. Dini bir mekan olarak ise Tapınak Tepesi, Kudüs Tapınağı, Süleyman Mabedi ve Ağlama Duvarı vardır. Ancak en önemlisi topraktır. Hazreti Musa'nın onlara Tanrı'nın bu toprakları hediye ettiğini söyler. Bayrakları da bunu temsil eder. Üstteki çizgi Fırat, alttaki çizgi ise Nil Nehri'ni temsil eder. Ortadaki yıldız ise Davut yıldızıdır ve Yahudileri temsil eder. Peki Hristiyanlar için önemi nedir? Mescid-i Aksa Kutsal Kabir Kilisesi'nin içinde Hazreti İsa'nın gömülü olduğuna inanırlar. Hazreti İsa'nın orada çarmıha gerildiğine ve kutsal hazinelerinin bu topraklarda gömülü olduğuna inanırlar. Müslümanlar için ise Kudüs üçüncü en kutsal şehirdir. İslamiyet'te Kudüs'teki Mescid-i Aksa milattan sonra altı yüz on yılında ilk kıble olmuştur. Ve Kur'an'a göre Hazreti Muhammed'in bir gecede miraca yükselerek Mescid-i Haram'dan yani Mekke şehrinden Mescid-i Aksa'ya Kudüs'e gittiğine inanırız. İslam dininde bütün peygamberlere inandığımız için Kudüs'ün kutsal bir şehir olduğuna inanırız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.